Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Microsoft Excel'de tarih verilerini de sıkça kullanıyoruz. Bu uygulamalarda tarih verilerinin işlenmesi, tarihlerin ay, yıl, gün olarak kısımlarının bulunması, hafta sayısının bulunması, yine ay sonu, iki tarih arasındaki fark gibi sürelerin hesaplanması gibi işlemleri yapıyor olacağız. Birinci uygulamada basitçe hepimize yardımcı olacak bugün İngilizcesi today olan fonksiyonu veya şimdi gibi fonksiyonu. Örneğin bir form yaptığınızda, ki bu formun işleyiş kısmını 18. bölümde bulabilirsiniz. 14'te de DÜŞEYARA VLOOKUP'la bu tür ürünlerin falan getirilmesine bakabilirsiniz. Ama burada sadece tarihle ilgili kısmı, yani bir form yaptıysak buna bugün fonksiyonunu ekleyerek bugün today fonksiyonunu, bunlar aç kapa boş çünkü bir veri almıyor. Sistemden alıyor, bilgisayardan saat alıyor. Dolayısıyla bugün değerini buraya otomatik olarak getiriyor. Saat formatıyla geldi. Gördüğünüz gibi buralar çok önemli. Burada sadece kısa tarih dediğinizde, çünkü herhangi bir saat verisi girmedik. Bu şekilde yaparsanız sadece saati, demek ki uzun tarih şeklinde bir şey yapmışız ki saat formatında bu şekilde kısa tarih formatı yeterli. Ama ben burada hem tarihi hem saati göreceksem o zaman da şimdi now fonksiyonunu kullanarak yine parantezi aç kapa boş şekilde yapabilirsiniz. Şu anda da sadece tarih kısa tarih formatında, onu uzun tarih de değil saatli diyeyim. Bu sefer de sadece saati gösteriyor. Tamam. Bu durumda ne yapacaktık? Sağa tıklıyoruz. Hücreleri biçimlendir. Format cells'e gidiyoruz. Bize hem tarihi gün, ay, yıl nasıl isterseniz hem de saati gösterecek bir tarih biçimini uygulamayı istiyoruz. Evet. Çok önemli çünkü veri ve onun biçimi, veri ve onun formatı çok önemli. Uygun formatta veriyi göstermeliyiz. Sayılar ve tarihler için de oldukça çok önemli. Evet, görmüş olduğunuz gibi tarihimizi buraya otomatik olarak getiren bir şey yaptık, gösteriyor da. Her dosya açıldığında bu dosya veya güncelleme yapıldığında veri girilip diyelim, orası kendini güncelleyerek saniye, saat, dakika artacak arkadaşlar. Tabii günün saatini ve dakika öğrenmek için aynı zamanda biliyorsunuz tuşlarımız vardı arkadaşlar. Onu da şöyle kısaca hatırlayalım. Kontrol artı Shift artı Noktalı virgül şeklinde bakın buraya da diyelim ki böyle kullanmak için onun yerine Ctrl Shift noktalı virgül günün formatını, günün tarihini getirmek için, saati getirmek için Ctrl Shift 2 nokta üst üste hem günün tarihini hem sayısını getirmek için de pratikçe bir boşluk Ctrl Shift 2 nokta üst üste diyerek de kullanabiliriz. Dediğim gibi bunlar sabit bir giriş. Bu değişmeyecek. 2.47 birazdan bekleyelim. Bir veri girildiğinde buradaki bakın 48 olacak, değişecek. Yani bu dinamik olarak bugün ve şimdi now ve today fonksiyonları sistemden alıyor. Dediğim gibi sürekli güncel bir şekilde her yeni açtığınızda, her veri girdiğinizde güncellenecek. Burası ise ya bana lazım bir evrak geldim, girdim, gider yazıyorum. O evrakın tarihi de işte bugünün tarihi de girerken diyelim. Hemen kolayca bugünün tarihini uygun bir yere neyse veri girişi yaparken yazmak lazım. Yani şu şekilde efendim giderleri tutuyorum. İşte tarih geldi, evrak geldi, fatura ve tutarı geldi. Hemen buraya günün tarihi zaten evrağa baktım bugünün tarihi. İşte FT dedim, böyle yazar muhasebeciler. Tutarı bu kadar lira. Her neyse ondan sonra arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Demek ki günün tarihinin ve dakikalı olarak da zamanının sistemden alınmasıyla ilgili bir hücreye koy. Bugün ve today fonksiyonları ayrıca şimdi ve İngilizce fonksiyonlarını kullanmış olduk. Sabit anlamda klavye tuşlarıyla girmek isterseniz de Ctrl Shift noktalı virgülü kullanabilirsiniz. Ctrl Shift 2 nokta üst üsteyi ve ikisini birlikte Ctrl Shift noktalı virgül bir boşluk Ctrl Shift 2 nokta üst üste kullanabilirsiniz. Evet, uygulama 2'de yine çok sık kullandığımız bir tarih var. Ödeme tarihi, fatura tarihi, teslim tarihi, herhangi bir tarih. Bunun yıl kısmını, ay kısmını alabiliriz. Ne için? Filtreleme, görmek için arkadaşlar uygun şekillerde yani ihtiyacımız olduğunda o şekilde kullanmak isteyebiliriz. Yeni bir alan türetmek için düşünebilirsiniz. Şimdi kullanacağımız fonksiyonlar yıl, İngilizcesi year arkadaşlar, ay İngilizcesi month, gün day oluyor. Hafta, hafta say, kaçıncı hafta olduğunu bulmak için hafta sayı bulacağız. İngilizcesi week num ve haftanın günü weekday fonksiyonlarını kullanıyor olacağız. Şöyle yapayım, hemen kullanayım. Bunları yine elle yazabiliriz. Çünkü bir şey almıyor. Yıl dedim.
Hemen bunu veriyorum. Bu yılın 2022 olduğunu gösterdi parçası olarak. Ay olarak month, özür dilerim, ay kısaca İngilizcesi month. Evet, ayı da verdik. Yani birinci ay, ikinci ay, kaçıncı aysa tarihi bize gösteriyor arkadaşlar. Günü işte birinci günü, üçüncü günü gibi fonksiyonumuz var. Şöyle yapalım. Gün, day fonksiyonu. Yine o tarihi veriyoruz. İşte 1'i, 2'si, 3'ü, 5'i gibi. Ve hafta. Bu tarih hangi hafta denk geliyor? Hafta say. İngilizcesi week num. Bu da çok sık kullanabileceğiniz bir toplantı, bir teslim tarihi var, bir tarih var. Kaçıncı toplu örnek? Bugün tarihini girelim. 14.10.2021. 42. haftaymış arkadaşlar. Yani bir işlem yaptığınızda şurada yapmıştık. Tabii evrak için haftası olmaz da ondan sonra ama bir toplantı tarihidir, bir şey vardır, gönderme tarihidir. Ondan sonra tarihi ondan sonra vardır burada. Ne bileyim iletme şeyi bilmem ne. Yine bugün olsun veya atıyorum ondan sonra 30.10.2021 olsun. Buraya da haftası hafta olarak da yapayım. Yani toplantı olur, bir şey olur. Yabancı firmalarda çok kullanılır. Hafta say diye bu tarihi kaçıncı hafta olduğunu, yılın 52 hafta olduğunu düşünerek bulacağız. Tamamıyla bilgi üretmek için bir tarih var. Yıl kısmını, ay kısmını günümüzde. Ama haftanın daha çok kullanabilecek bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle toplantı tarihlerinde, üretim tarihlerinde böyle önemli tarihlerin yanına işte tarih şu 15 Ocak 2022 veya neyse 20 Şubat 2022, yanına da haftası işte 2. hafta, 5. hafta, 10. hafta şeklinde yazmak yararlı olabilir arkadaşlar. Haftanın günü, bir de bu tarih hani haftanın 7 gününe karşılık nasıl geliyor gibi haftanın günü weekday arkadaşlar. Haftanın günü burada pazarı bir başlayaraktan yapıyor. Yani bugün Perşembe günü 5. günü haftanın şeklinde gösteriyor. Burada tarih fonksiyonların bazılarında böyle bir dönüş türü var gördüğünüz gibi. Burada bakın normalde bir pazar, siz 2'yi kullanırsanız genelde varsayımları 1 oluyor bunun. Şimdi belirtmiyoruz ama 2'yi kullanırsanız işte bugünün şöyle bakarsanız ne güne denk geldiğinde size göstereyim. Ondan sonra hepsinin için bakalım isterseniz.
Ondan sonra bakın Perşembe günü haftanın dördüncü günü, cumartesi haftanın altıncı günü şeklinde göstermek için arkadaşlar tekrar formatımı eski hale getirebilirim herhalde. Görüyorsunuz tarihlerle ilgili formatlar çok önemli. Bunlar daha çok böyle eğerlerle kullanmak için şey. Yani normalde bir tarihin yani bir teslim tarihinin bir şunun kaçıncı hafta olduğunu yazarız ama haftanın günü olarak birinci, ikinci gününde bakmayız. Cumartesi pazarını öğrenmek için de hatırlarsanız metin fonksiyonlarında metne çevir fonksiyonumuz da vardı. Onu da hatırlayalım. Text metne çevirle gelip bu tarihin 4 tane G çift tırnak içinde koyup arkadaşlar bunun hangi güne denk geldiğini de bulabiliyorduk. Bunlar yeterli. Ay, gün, gün, haftanın numarasını öğrenmek, hafta say, week num'la ve haftanın günde isterseniz de bulabilirsiniz. Weekday. Evet, ikinci uygulama bu şekilde. Üçüncü uygulamamızda arkadaşlar bu sefer iki tarih arasında süreyi normal takvim süresi olarak ve iş günü olarak bulmak istiyoruz. Örnek fatura tarihi, teslim tarihi, işe giriş tarihi, çıkış tarihi, projenin başlangıç tarihi, bitiş tarihi. Bir proje vardır. Mart 15'te başlamıştır. Haziran'da kaç gün çalışıldı? 80 gün. Ama bu takvim günü 80 gün. Normal çıkartmayla bulacağımız işlem. Bir de iş günü olarak var. O zaman da tam iş günü Network Days diye bulabiliyoruz. Buna tatiller de eklenebiliyor. Biraz da yapacağım. Evet, iki tarih arasındaki farkı aynı bildiğiniz çıkartma işlemiyle yapabiliriz. Çıkan değer bazen tarih olabilir. Sizi şaşırtmasın. Onu genele veya sayıya çevirerek bulabilirsiniz. İki tarih arasında 12 normal gün varmış. Görmüş olduğunuz gibi 12 gün var. Ama iş günü olarak ya bunun içinde cumartesi pazar da var. İşte o zaman da tam iş gününü buluyoruz. Bunun ulusalları da var. Çünkü bazı ülkelerde cumartesi pazar, bu bir Avrupa standartı cumartesi pazar. Diğerlerinde farklı farklı sadece pazar, cuma, cumartesi pazar, sadece cuma vesaire seçebileceğiniz seçenekler var. Tam iş günü Network Days seçiyoruz. Başlangıç ve bitiş. İşte başlangıç, işte bitiş. İsterseniz fx'ten de çağırıp yapabilirsiniz. Bakın 9 iş günü olduğunu görüyoruz. 18 normal gün, 20 15 gün. Peki ya bunun içine yılbaşı 1 Ocağı da tatil sayarak, işte 23 Nisan'ı tatil sayarak gibi atıyorum bunun ta 12. ay olduğunu düşünelim. Ondan sonra 346 gün ama bunun içerisinde 1 Ocak, 23 Nisan, 1 Mayıs, Dini bayram resmi, onları da düşebilir mi? Evet, düşebilir. Bakın fonksiyonumuzun başlangıç işler, bir de tatiller bölümü var. Genelde şöyle bir mantık izliyoruz. Bir yere yazmışım zaten. Uygun tatil günlerini yazıyorsunuz. 29 Ekim vesaire resmi ve tatil bayramları buraya yazdığınızı düşünelim. Formülümüzde geliyoruz. Bu iş günleri içerisine tatilleri de belirtebiliyoruz. Ne kadarsa. Ondan sonra tabii sabit çünkü aşağı doğru çekeceğim. 246 arkadaşlar. Öbürleri şeydi zaten hatırlarsanız. Çok bir şey değişmedi. Çünkü tatile gelen kısmı yok. Yani hepsi birinci ayda biten şeyler. Oysa işte 6. ay, 7. ay olsa ondan sonra 8. ay olsa, yani bazı tatillere kapsıyor olsa, bakın tatil günlerini almadan yapayım. 247, 130, 194. Evet, tamam. 195 oldu. Demek ki burada bir gün tatil yapmış. İki kere düşmeyecektir. Yani sizin tatil gününüz cumartesi pazara geliyorsa zaten otomatikman onu cumartesi pazara düşmüştür. Bir daha düşmeyecektir. Belirttiğiniz tatil, resmi bayramlar burada belirterek oradan ayrıca iş günü hesabına katabilirsiniz. Demek ki iki tarihi birbirinden çıkarıyoruz. Normal olarak süreyi gün olarak buluyoruz. İş günü Network Days'te de iki tarih arasında cumartesi pazar şeklinde çıkartıyoruz. Arkadaşlar buluyoruz. Ayrıca tatilleri ekleyebiliyoruz. Belirli bir alana yazdığımız tarih verilerini şöyle yapalım. Buradan ekliyoruz. Ya ama ben cumartesi pazarlar değil de farklı farklı kullanacaktım. O zaman da fonksiyon olarak tam iş günü Network Days'in arkadaşlar ulusalını kullanıyorsunuz. Orada bunu belirttikten sonra bakın izleyin, size normalde birdi varsayımı cumartesi pazarın tatili ama siz sadece efendim sadece pazarın tatil olduğu bir çıkarma işlemi yapmak istiyorsunuz. Tabii yine şeyleri de verebilirsiniz tatil günlerini de ayrıca. Demek ki sadece pazarın tatil günü olduğu şeklinde bir iş günü hesabı da yapabilirsiniz iki tarih arasında.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yine iki tarih arasında şöyle bir hesap da gerekebilir. Kaç yıl var? Çünkü bunu buldunuz ama gün olarak buldunuz. Bize şu da gerekebilir. Ya 3 yıl 5 ay 2 gün. Hani belli bir süre var ya. Bugün işe girdiniz, 2 gün yıl sonra ve Ekim'se Aralık'ta çıktınız. O zaman 2 yıl 2 ay 5 gün diyebilecek şekilde kullanım var. Buradaki fonksiyonumuz ETARİHLİ, İngilizcesi DATEDIF. Ve burada da kullanacağınız değerler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradaki parametrelerimiz var. Fonksiyonları kullanırken bunlar Y yıl year'dan geliyor. YM yıldan artan ay year month'tan geliyor ve aydan artan gün MD arkadaşlar month day'den geliyor. Parametreleri İngilizce. Ama fonksiyonu ETARİHLİ ve DATEDIF diye İngilizce ve Türkçe kullanabiliyoruz. Bakın kullanalım. Ve enteresandır, bu tarih buradan yazdığınızda çıkmayacak ET deyince. Böyle özel bir durumu var. ETARİHLİ diyoruz. Hani bilen kullansın diye espri yapabiliriz. Detaylı bir şey var hikayesi ama zamanımız yok onun için. İşe giriş ve çıkış, genelde başlangıç ve bitiş veriyoruz. Ve parametrelerimiz neydi? Y demekle sadece yıl olarak. Bakın 6 yıl varmış. Biçimlemeden doldurayım. Yani bu iki tarih arasında 6 yıl varmış. Ama ben 6 yılı da öğreneyim. Tamam. Bakın Y sadece M deseydim o 81 ay varmış. Sadece D deseydim 2700 478 gün varmış. Burayı yılda bırakıyorum. Aynı fonksiyonu burada da yazacağım. ETARİHLİ DATEDIF yazarak buluyoruz demiştik. Tamamlamıyor. Burası bu sefer month değil de YM çift tırnak içinde YM kullanıyorum. Ne demek year month? Yani neyini beğenmedi? YM diye yazdık. Ondan sonra ETARİHLİ, özür dilerim. Farklı değerlerimi aldık. Özür dilerim. Aceleye geldi. Atasözlerimiz neydi? Formül aceleye gelmez. Evet. 6 yıl 9 ay görmüş olduğunuz gibi oldu. Zaten bakarsanız 2015'in birinde girmiş, 10'da çıkmış. Peki 6 yıl 9 ay kaç gün? ETARİHLİ Aç parantez, başlangıç, bitiş, MD diyerek 6 yıl 9 ay 13 gün. Evet, bazen tabii firmalarda çok istenir bu, biliyorsunuz, izin günleri vesaire günleri böyle hesaplanır, işte çalışma günleri vesaire gibi bakarsınız. Böyle durumlarda o zaman işte bu kadar yıl, bu kadar ay, bu kadar. Bunu da yapmanın birleştir concatenate'le sanıyorum önceki bölümlerde de hatırlarsınız. Bu şekilde yapılabilir. Yani şöyle bir şey yapacağız. Biliyorsunuz birleştir fonksiyonumuz vardı. Daha önce kullanmıştık birleştir concatenate. Efendim sayın, hatta daha güzelini yapalım. Ahmet bilmem ne diyelim. Bir boşluk bırakalım ara çubuğuyla. Ne kadar yıl çalıştı burasını alalım. Bir boşluk verip yıl yazalım. Ondan sonra bunu alalım. Bir boşluk verip ay yazalım. Çift tırnakları kendisi koyuyor. Bunu alalım. Aşağı inelim. Bir boşluk verip gün diyelim. Çalıştınız. Hayatta başarılar, teşekkür ederiz şeklinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işlemimizi yapmış olduk. Evet, ETARİHLİ fonksiyonuyla görmüş olduğunuz gibi tarihlerimizi arkadaşlar bulduk. Devam edelim. Daha farklı işlemleri isterseniz yapabilirsiniz. Bu şekilde bir kullanımı var. Uygulama 5'te arkadaşlar bir projemiz var. Bu tarihlerde başlıyor. 5 ay sürüyor. 5 ay sonraki tarih nedir? Burada iki fonksiyonu kullanabiliriz. Seri ay ve end of month demişiz. Ondan sonra seri tarih ve e-date'i de kullanabiliriz. Örnek veriyorum arkadaşlar. Geldim. Seri ay diyelim. İkisini de kullanacağım. Bunu veriyorsunuz başlangıç olarak. Kaç ay sonraki tarihi bulacak ve ay sonuna denk getirecek. Bakın 5 ay sonraki ay sonu tarihiniz Bu şekilde eklenmiş olacak şeye. Aynı şekilde ay sonu olmayarak 5 ay eklemek için de seri tarih EDATE'i kullanabilirsiniz. Biz burada ikisini demişiz. Seri tarih birbirlerine benzer fonksiyonlar, başlangıç 5 ay sonraki süreyi buluyor. Hemen bu biliyorsunuz tarih formatı olmadığından kaynaklanıyor. Tarih formatı. Evet, proje başlıyor, 5 ay sürüyor, 5 ay sonraki tarih. Proje başlıyor, 5 ay sürüyor. 5 ay sonranın ay sonu tarihini isterseniz arkadaşlar son tarihi mi diyelim artık. Ondan sonra ay sonu tarihi şeklinde kullan. Yani tabii ki iki projenin başlangıç ve bitiş tarihlerini burada bulabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi bu tarz mantıklarla da. Ama başlangıç veriliyor, bitiş tarihi yok, süresi ay olarak verilmiş. Gün olsaydı üstüne eklerdiniz. Ay olsaydı sizin çarpma marpma bilemezsiniz. 30 çeker, 31, 28 çeker vesaire. Ona uygun şekilde 5 ay sonraki tarihini veya 5 ay sonranın ay sonu tarihini bulacak şekilde iki fonksiyonumuz var. Seri ay, seri tarih, end of month ve EDATE gibi arkadaşlar. Evet. Yine görmüş olduğunuz gibi bir diğer uygulamamızda da iş günü, work day diye bir şey var. Bu da şöyle bir durumda düşünebilirsiniz. Yine projeleriniz var, işleriniz var, iş takibi, başlangıç şeyiniz var. Ondan sonra süre olarak kaç gün çalışacağınız var. İşte 3 gün, 5 gün. Peki 30 iş günü sonraki tarih nedir? Yani şöyle olsaydı süre var, burası efendim bir gün, bununla bunu toplardık. Ondan sonra bununla bunu normal toplardık ve 5'inde bitecek. Ama iş günü cinsinden 15 gün çalışıyor 15'e, ama bu 15 gün, 15 iş günü olarak 15 ekleyince muhtemelen 20'sine falan gelecek gibi. Demek ki o durumlarda da iş günü diye bir fonksiyonumuz var. Arkadaşlar iş günü, work day. Bakın genelde başlangıç en başta belirtilir. İş günü olarak süre belirtildikten sonra gün sayısı galiba. Ondan sonra bakın dördü bir günü, bu dördü ta cumaya mı geliyor bakalım. Evet, tesadüf bir iş gün sonrası, bakın normalde bu olmasaydı şeye gelecekti. Şu 15'ine bakalım, biraz önce da 16'sı diye yazmıştı hatırlarsanız 15'i diye. Halbuki 15 gün sonraki ilk iş günü şeklinde düşündüğünüzde bir gün sonraki 30 gün sonraki iş günü şeklinde sizlere demek ki bir tarih var, bir süre veriyoruz. Sonra iş günü olarak bu kadar iş günü sonraki tarihi bize bulacak şekilde arkadaşlar bir çalışmayı yapıyoruz. Yani iş günü temelli bir toplama işlemi olduğunu düşünebilirsiniz. Mutlaka bütün çalışmalar için söyleyelim. Bunları yine check ederek, kontrol ederek hatalı olmadıklarını görerek yapalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi tarih fonksiyonlarla çalıştık. Ama saat pek yapmadık ama aslında bir şey değişmiyor. Yine iki tarih arasındaki saati de aynı formatta bulabilirsiniz. Ben yine size şöyle küçük bir saat çalışması da ekstra hazırladım. Bildiğiniz gibi tarihlerimiz normalde bu şekilde tarih bilgimiz olabiliyordu ama hem tarihimiz hem de saatimiz de olabiliyordu arkadaşlar. Bunu şöyle bir formatla herhalde görebileceğiz. Ondan sonra bunu şimdi ile de şimdi now fonksiyonuyla da bu tarz şeyi çıkarabiliyoruz tarihimizi arkadaşlar. İki tarih ve yani saat iki tarih arasındaki fark nasıl hesaplanır gibi düşünürseniz aynı şekilde bundan bunu çıkartarak, bunun böyle olduğuna bakmayın. Formatla ilgili oradan önünde sütun eklendiğinde öndeki formatı alıyor. Yaptığınızda tarihle bunu da çok rahat bir şekilde formatını saate çevirerek iki tarih arasında görmüş olduğunuz 12.40, 14.40 2 saat olduğunu, 14 saat olduğunu görebiliriz. Burada dikkatinizi belki çekmiştir. Ya 2 saat buldunuz 14 ama ayın 17'si bu aslında daha fazla. Evet, o durumda da yine fonksiyon çok önemli. Normal şartlarda saat yeterli ama böyle bir günü aştığı durumlarda özel bir format uyguluyoruz. İsteğe uyarlanmış custom format. Şurada göreceksiniz tarihle ilgili şu köşeli parantez bir tanedir. Bunu uyguladığınızda iki tarih arasındaki süreyi saat olarak geçen süre olarak belirtecektir. Arkadaşlar bir özel durum bu var. Onun dışında yine birbirinden çıkarıp uygun formatı seçebiliyorsunuz. Onun dışında yine 2 saat olabilir. İşte başlangıç saati, bitiş saati neyse varsa ondan sonra 17.50 diyelim. Yine ondan onu çıkararak da saat olarak da şeyini bulabilirsiniz. Sadece saat anlamındaysa 5 saat 11 dakika gibi. Dediğim gibi sadece bir günü aşıyorsa o durumlarda da ki burada oldu o durum, o durumda da özel format uygulayarak siteye uyarlanmış custom'da şu bir tane var. Parantez içinde olanı uygularsanız köşeli parantez içinde SD'de arkadaşlar tarih işlemlerini bu şekilde yapmış oluruz.
Evet arkadaşlar, çeşitli tarih fonksiyonlarını hem tarih verileriyle hem de saat verileriyle yapmaya çalıştık. Diğer uygulamalarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.